Kim olduğunu unutacaksın. Herkesi, her şeyi, adını, geçmişini unutacaksın. Kimseyle bağ kurmayacaksın. Bundan sonra senin adın Altay Kurtoğlu.
Kurtoğlu geliyor.
Çocuğuyla çaresiz kalmış genç bir anne karşıma çıktı.
Belli ki peşindeki adamlar sokak serserisi değil. Kim bilir hangi karanlığın şeytanları. Bundan böyle hiçbir şeyden korkmak yok. Yalnız kurt gibi yaşayacaksın.
Yalnız Kurt yirmi sekiz Ocak Cuma akşamı A T V'de başlıyor.
Osman Sınav'dan Yalnız Kurt. Aslı kurttur, kurt yavrusu kurt olur.